Tekrar. Tekrar. Tamamdır.
Hepinizin tıp bayramını tebrik ediyorum, kutluyorum. Enteresan bir süreçten geçiyor ülkemiz. Ne yazık ki doktorlara yurt dışına gitmenin kapısının açıldığı, hatta doktorların istenmediği bir ortalama süreçten geçiyoruz. Bu noktada esasında bizim için ne kadar kıymetli olduğunuzu bilmenizi öncelikle istiyoruz. Hani Atatürk'ün de o çok güzel veciz sözü var, beni Türk hekimlerine emanet edin şeklinde. Bütün sağlık personelleri Türkiye'de en kıymetli noktada olması gereken, en el üstünde tutulması gereken insanlar. Bunun çok bilincindeyiz. İnşallah Türkiye'nin geleceğinde de sürecin böyle işleyeceğine inanıyoruz. Bir doktorun Türkiye ortalamasında bir ev sahibi, bir araba sahibi, bir yazlık sahibi, bir kışlık sahibi olması bir şey değildi. Yani çok zor bir durum değildi. Bugün bakıyoruz ki doktorlarımız ve sağlık personellerimiz hakikaten geçim derdiyle şu anda muhatap bir vaziyette. O yüzden gerekli kıymetimi vermediğimiz zaman da aslında sağlık personelinde ciddi açık yaşamaya başlıyoruz. İnsanlarımız yurt dışına gidiyor. Bu pandemiden sonra da bütün dünyada sağlık personeli açığı yaşanınca başta Avrupa olmak üzere bütün dünya ülkeleri Türkiye'den de doktorlar ithal etmek istiyorlar kendi ülkelerine ve insanımız için de bir mecburiyet olarak, bir hayatını geçindirebilmek için bir mecburiyet olarak büyük bir kapı olmuş oluyor. Dolayısıyla insanımız da gidiyor. Şimdi öncelikle bütün insanlarımızı Türkiye'ye geri toplayabilmemiz lazım ki sistemin oturması gerekiyor. İnşallah bunların hepsi Türkiye'de zamanla oturacaktır, iyi bir noktaya gelecektir diye umuyoruz. Bizim için kıymetinizi bilmenizi istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam, Doktor Sacit Bey, kulak burun uzmanı.
Size layık değil ama.
Doktor Muhammed Bey, mikrobiyoloji uzmanı.
Benim için bunları saklayın lütfen.
Gökalp Bey,
Hocam bana çok